Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Burası sanırsam bir in, fakat ne ini onu bilmiyorum. Porsuk da olabilir. Bayağı gidiyor arkadaşlar. Kurt da olabilir. Tilki de olabilir. Bayağı da iri, büyük. Fakat bayağıdır kullanılmıyor sanırsam. Bugün çok tehlikeli bir ormandayız. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet arkadaşlar. Sık bir orman. Yer yer açıklık olsa da epey bir sıklığı var. Aynı zamanda çok tehlikeli. Buralarda aşırı derecede inler var. O inlerin yanına geldim sizler için. Evet. Şu anda bir yoldayım. İnlerin yolundayım. Evet. Çok sık. Daha çok yeni kullanılıyormuş bu inler. Orman örtüsü çok fazla. İnlerimize geldik. Bu sene kullanılmış. Bazı bir şekilde belli. Şuralardan tespit etmeye çalışıyorum herhangi bir tüy var mı diye. Fakat bir kıl falan bir şey yok. Evet, biraz uçurum. Aşağı doğru kayıyor. Karabaş geldi.
Karabaş. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Küçük küçük. Hadi oğlum. Küçük küçük. Haydi oğlum. Tut. Evet. Karabaş kokuyu alıyor. Biraz tedirgin oldu sanırsam. Ya da bana bir şey ima etmeye çalışıyor. Buradan çıkalım. Evet. Buralarda sık kullanılan patikalar var. Vay canına. Bu da ne ki böyle? Evet arkadaşlar. Dedemin mirasını buldum. Wow. Bu ne lan hakikaten? Arkadaşlar. Burada bir şey var. Ama ne oldu? Çözemiyorum. Bu ne ki? Vay. Ne lan bu? Neyse, burada kamerayı kapatmak zorundayım. Dedemin mirasını gösteremeyeceğim daha fazla. Evet. Öf, şaka maka arkadaşlar. Burada bir şey var fakat elimle yapabileceğim hiçbir şey yok. Şurada bir in daha gördüm. Bu inin yanına doğru gidiyorum. Burada sıra sıra inler var ve hepsi çok taze bir şekilde kullanılmış. Wow, hayalet. Şimdi bir şeye denk geleceğiz. Haydi oğlum Karabaş. Aşağıda mükemmel bir yer gördüm. Gerçekten burada in dolu. Hayvanlarla kurtların inindeyiz. Evet, sanırsam bir alakarga tüyü. İşte bu in çok taze. Kullanıldığı çok bariz bir şekilde belli. Bakın arkadaşlar. Otları bu tarafa doğru, yani şeyi bu tarafa doğru yığmışlar. Şöyle evet, çok dar yerler. Gerçekten bu ini çok merak ettim. Ay. Evet.
Evet. Bu in kullanılıyormuş. Bu in kullanılıyormuş arkadaşlar. Çok belli. Ulan koyunlar. Siz ne geziyorsunuz oğlum? Koyunlar da burada. Çok sık bir orman. Aşırı sık. Gel. Wow. Gel. Evet, burada irili ufaklı her yerde in var. Bu da bir in. Şöyle göstereyim. Çok sık bir orman. Ve terse kalıyor. Aşırı da heyecanlı. İçim ürpermiyor değil. Yanımda sadece Dağlı Reis ve Karabaş var. Diğerleri yok. Köpekler de bir koku alıyor. Neyse, davarımın önüne doğru gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Keçilerimiz biraz hızlı gelince suya geldiler muhtemelen. Mecbur inleri bırakmak zorunda kaldım. Kız, atayım mı seni aşağı? Akşam üzeri sıcak çok fazla. Hayvanlar susadı. Bizim Karabaş da yanmış. Hayır, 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 hayır. Daha fazla ileri gitmek yok. Şşt, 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 şşt. Hey, hey. Hadi. Ay.
Koyun da geldi. Biraz koyun da suyunu içsin. Geri çevireceğim arkadaşlar. Su kirli. Yani kirli derken yağmur suyu arkadaşlar. Bir zarar olmaz. Bulanık su ama öyle bir zarar olmaz yani. Evet arkadaşlar. Keçiler de yoruldu. Ben de yoruldum. Keçiler suyunu içti. Şimdi sıra bende. Evet, bayağı yorulduk arkadaşlar. Hava da sıcak. Suyumuzu içelim, biraz dinlenelim. Bismillah. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet arkadaşlar, çok küçük bir kertenkele gördüm. Çok rahatsız etmeyeceğim. Durarsa göstereyim. Gerçekten çok küçük. Onu yakalamaya çalışacağım sizler için. Nasıl gidiyor, nasıl? Hey dostum. Yakından inceleyelim. Hemen içgüdüsü olarak deliğe girmeye çalışıyor. Evet, burada bir tane in buldu. Yine gitti. Ama seni yakalayacağız ufak bir operasyonla. Bu ne lan? Yumurta şeyi ha. Belki de kendi yuvası. Arkadaşlar delik gidiyor bu arada. Oo. Aha çıktı. Vallahi çıktı. Evet, yakaladım onu. <laughs> Küçük şey. Dur lan, dur lan. Şimdi evet. Ölü numarası yapıyor arkadaşlar. Aha atladı. Hadi salalım gitsin. Bakın hemen ölü numarası yapıyor. Yürü aslanım, kaç benden. Kurtar kendini. Haydi koçum. Evet. Onu özgürlüğüne bıraktık.
Evet arkadaşlar, güneş battı. Biz de yavaştan hayvanlarımızı götürüyoruz artık. Köye yaklaştık. Güzel bir manzara var. Tabi bulut olsaydı daha güzel olabilirdi. Bulut yok. Umarım yarın da sıcak olacak sanırsam. Çünkü kızarıyor. Turuncu bir manzara var. Güneş gidiyor. Biz de köye geldik artık. Evet, buraya gelmişken sizlere şu ulu çam ağaçlarını da göstermeden bırakmayayım arkadaşlar. Bunlar belki de yani kaç asırdır burada arkadaşlar. Çok büyük çam ağaçları. Yaşları çok fazladır. Yani gerçekten çok kişiyi görmüştür. Yani bilmiyorum ama hani abartmayayım da belki 700-800 asırlık çam ağaçları bunlar. Kaç kişi, kaç tane yaşlı öldü. Hepsi biz bildik bileli bu şekilde bu çamlar diyorlar mesela. Gerçekten çok yaşları var yani. O yüzden bunlara dokunulmaz. Bizde bir saygı var bu ağaçlara. Yani öyle bir inanç var işte. Kesilmez kolay kolay işte. Hiçbir şekilde müdahale edilmez. Yaşlarından dolayı bir saygı var bu çam ağaçlarına. Burada 2, 4, 5 taneler. En büyüğü şu ama arkadaşlar, en büyüğü bu. Yani işlerinde en yaşlısı bu. Bunlar zaten belli. Beden olarak küçük oldukları belli. Aşağıda falan. Bu ne yani? Bunu hangi dangalak yaptı acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok eskilerden bile üzerinde izler var. Sadece o izler bile arkadaşlar belki de 30-40 senelik izler yani yazılar. O üstteki yeni yapılmış. Ama alt taraftaki çok eski.
Bu daha yeni yapılmış. Bunlara zaten balta vuranın işi gücü rast gitmez. Eminim bilinçsiz biri yapmıştır zaten. Aslında tam şu anda hayvanların yayılma zamanı. Çünkü sıcakta yayılmıyorlar. Tam bu serinlik onlar için mükemmel bir zaman. Normalde biliyorsunuz ben sabahları davara gidiyordum. Bu sabah abime devrettim. Akşam üzeri geldim. Akşam üzeri de güzel hayvan otlatması. Sadece biraz sıcak oluyor işte, o kadar. Bu arada menengiçler karaçtıklarda olmaya başlamış. Yani olmaya derken meyveleşmişler arkadaşlar. O da güzel. Bugün güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnlere gittik. İnleri inceledik. İyiydi bayağı. Güzel sık bir ormandaydık. Daha sonrasında hayvanlarımız durmasa da, yani dursaydı daha güzel bir inceleme olacaktı. İnşallah başka zaman dağılırız. Davarın başında terk etmiyor davarı. Helal olsun. Şey de buradaydı. Karabaş da buradaydı. Diğer köpekler gelmedi. Muhtemelen gerçi Zeyne de buradaydı ama bilmiyorum. Göremedim sonradan. Gelmeme sebepleri şu yüzden arkadaşlar. Sıcak ve sinek aşırı derecede rahatsız ediyor köpekleri. Sabah geliyorlar. Sabah hava serin olduğu için sinekler daha etkili olmuyor çok fazla ama öğlen sıcağında falan hayvanlar çok rahatsız oluyorlar sineklerden. O yüzden her biri kendini bir başka bir gölgeye atıyor. Muhtemelen davarın çıktığını hissedemiyorlar o esnada. O yüzden onları gelmedi. Artık yavaş yavaş gelirler. Bundan sonra havanın çok aşırı ısınmayacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş serinleyeceğini düşünüyorum. Yani nasıl ki Mart'ın burada hep bir inanç vardır. 15'i yaz, 15'i kış derler. Ağustos'ta aynı. Yani 15'i yaz, 15'i kış gibi geçecek. Hani tabii ki de kar yağacak değil ama serin geçer arkadaşlar. Yani en azından öyle düşünüyorum. Tabii bunu zaman gösterecek. Her neyse. Şimdilik görüşürüz. Gidiyoruz. İnşallah sevdiğiniz, sevebileceğiniz bir video olmuştur. Şimdilik size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.